Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda alışkın olduğumuz gibi pazartesiden cumaya kadar günlük olarak yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Evet, Eski Ahit'in kitaplarında ve özellikle küçük peygamberlerin peygamberlik kitaplarında Zekeriya kitabı bölüm 9'a ulaştık. Bugünkü çalışma 9. bölümde. Ayetler Zekeriya kitabının 3. bölümüne başladığımız anlamına geliyor. Zekeriya kitabı 14 bölümden oluşmakta. İlk bölüm 1. bölümden 6. bölüme kadardır ve 8 görüm içerir. Sonra 2. bölüm 7. ve 8. bölümlerdir. Sonra 3. bölüm 9. bölümden 14. bölüme kadardır. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Doktor Farid Zaki'ye hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayad kardeş.
Değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, isterseniz 9. bölümden 14. bölüme kadar olan 3. bölümün içeriği hakkında bize genel bir açıklama yapın.
Ayad kardeş, Zekeriya'nın peygamberliğinde şimdiye kadar çalıştıklarımızı özetleyeyim. 3 bölüme ayrıldığını söylemiştik. İlk bölüm 1'den 6'ya kadardır. Zekeriya'nın bir gece gördüğü ayrıntılı olarak incelediğimiz 8 görüm ve Mesih'le ilgili peygamberliklerden ve ona yapılan atıflardan bahsederken ya da insanlar ve Tanrı'nın geçmişte ve sonra gelecekte onunla olan ilişkilerinden bahsederken ne kadar büyük öğretilerin olduğunu gördük. Hepsi cesaret verici ve rahatlatıcıydı. Küçük olan ikinci bölüme gelince 7 ve 8 olmak üzere sadece 2 bölümden oluşur ve onları da inceledik.
Onlarda oruçla ilgili sorular, sonra Rabbin cevapları ve ayrıca bazı pratik sorular gördük. Pratik durumları hakkında ısrar ediyor.
Çağrılar.
9'dan 14'e kadar olan bölümlere gelince 3. bölüme onun bahsettiği gibi başlıyoruz. İçinde iki peygamberlik buluyoruz. Bize bir peygamberlik hakkında okudunuz ya da bugün 9. bölümde onlardan birini okuyacağız. Ve ilk olarak Mesih hakkında peygamberlikler bulduğumuz bir başkasıyla karşılaşacağız. Bu bölüm Mesih hakkında konuşmalarla doludur. İkincisi, İsrail'i çevreleyen halklarla ilgili peygamberlikleri görüyoruz. Üçüncüsü, İsrail halkıyla ilgili peygamberlikleri görüyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Bazı ayetleri okuyup sonra size bir soruyla döneceğim. Bildiri. Rabbin sözü Hadrak ülkesine ve Şam kentine yöneliktir. Çünkü insanların, özellikle bütün İsrail oymaklarının gözü Rab'be çevrilidir. Bu söz Hadrak sınırındaki Hama'ya çok bereketli olmasına karşın Sur ve Sayda kentlerine de yöneliktir. Sur kendine bir kale yaptı. Toprak kadar gümüş ve sokaktaki çamur kadar altın biriktirdi. Ama Rab onun mal varlığını alıp götürecek. Denizdeki gücünü yok edecek ve ateş kenti yiyip bitirecek. Aşkelon bunu görünce korkacak. Gazze acıdan kıvranacak. Ekron da öyle. Çünkü umudu sönecek. Gazze kralını yitirecek. Aşkelon ıssız kalacak. Aşdod'da melez bir halk oturacak. Filistlilerin gururunu kıracağım. Ağızlarından kanı alınmamış eti, dişlerinin arasından yasak yiyecekleri alacağım. Sağ kalanlar Tanrımıza bağlanacak ve Yahuda oymağında bir boy sayılacak. Ekron, Yevuslular gibi olacak. Bu kelimeler hakkında, özellikle de şehirlerin isimlerinin anlamları hakkında yorumlarınızı almamız gerekiyor. Buyurun lütfen.
Öncelikle kehanet kelimesini görüyoruz. Ve İbranice olduğu için onu öylece bırakmamamız gerekiyor. Kehanet burada bir yük, ağır bir şey anlamına gelir. Sanki peygamber bu hükümleri söylerken hissetmiş gibi ağırlığı hissetti ve neden diye sordu. Çünkü hepsi yargıdır. Rab peygamberleri aracılığıyla kutsamalar veya hazza neden olan şeyler hakkında konuştuğunda bu sözü okumayız. Ancak genel olarak peygamberliklerde kehanet kelimesi geçtiğinde bir yük vardır. Örneğin Moav'la ilgili bir kehanet okuduk. Dumah'la ilgili kehanetler gibi. Yani burada konuşma yargılarla ilgiliydi. Bu yargılar hangi uluslar üzerinde ortaya çıkacak?
Rabbin sözü Hadrak ülkesine ve Şam kentine yöneliktir. Son zamanlarda Suriye'de bazı arkeolojik keşifler yapılana ve üzerlerine bu şehirlerin isimleri yazılana kadar bilim adamlarının Hadrak kelimesi konusunda kafası karışıktı. Asurluların sonra da Babillilerin zamanında bu şehirler vergiye tabidir ve bu şehirlere ne olacağını şimdi anlayacağımız yönünde bir peygamberlik var Ayat kardeş.
Tamam. Bize bu şehirler üzerinde uygulanacak olan olayların veya yargıların tarihi ve peygamberlik yorumunu verin lütfen.
Tarihsel olarak Zekeriya yakın gelecekte neler olacağından bahsetti ve tüm bu şehirleri işgal ettiğinde Yunan seferlerinin lideri Büyük İskender aracılığıyla yerine getirildi. Daha sonra ikinci ayette Hamat, Sur, Sidon hakkında okuduk. Sonra Aşkelon, Gazze ve Ekron hakkında bir şeyler okuyoruz. Burada Büyük İskender tüm bu şehirleri işgal ettiğinde hepsini süpürdü ve hepsini vergiye bağladı. Evet.
Ancak bu şehirlerin, örneğin Şam'ın bölünmesinin Suriye ile ilgili olduğu gayet açık.
Şam Suriye ile ilgili, Sur ve Sidon hakkında.
Sur ve Sidon'la ilgilidir. Lübnan'ın güneyinde.
Lübnan'ın güneyinde.
Sonra Gazze, Aşkelon ve Ekron var.
O zaman burada Filistin kesinlikle doğru.
Filistin'de. Yani geniş bir alanda, geniş bir bölgede bir süpürmedir bu.
Aynen öyle.
Evet.
Tarihsel olarak Büyük İskender'in tüm bölgeyi süpürdüğü biliniyordu. Hiçbir şey bırakmadı.
Tamam. O zaman bu tarihsel uygulamadır ve bu yakın olaydır.
Evet.
Rabbin kiliseyi göğe almasıyla eskatolojik bir olayın olması gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu ülkelerin büyük sıkıntı sırasında, büyük sıkıntının sonuna doğru Şam hariç Kuzey'in kralı tarafından sürülecekleri zaman şiddetli yargılara sahip olmaları bekleniyor. Çünkü bu onun için çok önemli bir nokta olacak. Ancak şehirlerin geri kalanı sürülecek ve yargılanacak. Şunu söylemek isterim ki Mesih gelip kilisesini aldıktan sonra tüm bölge bir gelecek görecektir. Korkunç darbeler olacak. Dahası Rabbin ortaya çıkışında da yargılama gücü olacak. Bu alanların tamamı yargılanacak.
Bu yüzden izleyicilerimiz bir değerlendirme yapmalı, aklını kullanmalı ve tarafsız bir şekilde düşünmeli ve Neden özellikle Arap bölgesi? Bu önemli.
Alevlendi.
Ve neden özellikle Orta Doğu bölgesi?
Evet.
Tarih boyunca çatışmalarla dolu alevli bir bölge olmuştur.
Kesinlikle.
Avustralya'da, örneğin Avrupa'da, Amerika'da çatışmalar ve savaşlar hakkında bir şey duymadığımız gibi. Orta Doğu, bütün Arap bölgesi alevli bir bölge. Aslında orası peygamberlik diyarıdır. Son zamanların olaylarında olacak olan budur. Yani sahne hazırlanıyor. Bu bize bu bölgede gerçekleşmek üzere olan peygamberlik olaylarının olacağını gösteren çok basit, açık bir ipucu. Rab bu olaylar için sahneyi hazırlamaktadır.
%100. Bu yüzden Ayad kardeş söylediklerini onaylıyorum. Peygamberlik kitaplarını inceleyip her şeyin gerçekleştiğini ve şu anda Hristiyanlık zamanında yapacak hiçbir şeyimiz olmadığını söyleyemeyiz. Sonuç olarak aramaya gerek yoktur. Aksine dediğiniz gibi bölge bu olaylarla doludur. Örneğin eski ahitte Avrupa hakkındaki peygamberlikleri okumayız. Ancak vahiy kitabına ulaştığımızda çok azını okuyoruz. Hayata dönen Roma İmparatorluğunu okuyoruz. Bunlar Avrupa ülkeleri, ancak dünyanın geri kalanı nerede? Peygamberlik perspektifi bu bölgede merkezlenmiştir. Savaşlar onun içinde gerçekleşecek, Mesih'in beyanı onun içinde gerçekleşecek, yargılar onun içinde gerçekleşecek, Mesih'in krallığının merkezi onun içinde gerçekleşecek.
Teşekkür ederim. Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Mesih'in lütufla gelişinde reddedilmesi, onun gelişinden çok önce insanların kötüleşmiş olduğu durumla ahlaki olarak bağlantılıdır. Çarmıh sadece çöl günlerinden beri yürüdükleri yolun sonunu, inatçılığın yolunu ve onlar için birbiri ardına sürgüne ve birbiri ardına bir sıkıntıya yol açan öz iradenin sertleşmesini temsil ediyordu. Ve bu sonuçları deneyimlediklerinde ve onlar tarafından eğitildiklerinde bir tövbe ve ardından onlar için doğruluğun barışçıl meyvesi geldi. Çünkü Peygamber Zekeriya dikkatlerini yaklaşmakta olan kurtarıcı Kral Mesih'e çekti. Böylece yüreklerini onu kabul etmeye hazırlayabilirdi.
Birinci ayette anlamamız gereken bir ifade vardır. Dediği gibi çünkü insanların özellikle bütün İsrail oymaklarının gözü Rab'be çevrilidir.
Buyurun doktor.
İbranice bu ayet iki şekilde okunabilir ve her ikisi de doğrudur. İlk yol, tüm insanların gözlerinin yanı sıra İsrail'in tüm kabilelerinin gözlerinin Rab'be doğru yönlendirilmesidir. Bu birinci anlamdır. Diğer anlam, Rabbin gözü tüm insanların yollarını ve İsrail kabilelerinin yollarını gözlemlediğidir.
Tamam. Aslında bu sözleri yerine getirmenin İsrail'in tüm kabileleriyle ilgili olması benim için çok önemli.
Evet.
Her ne kadar kısmen gerçekleşmiş olan tarihsel bir tamamlanma olduğunu söylemiş olsak da, yani aslında İskender zamanında kısmen gerçekleşen tarihsel tamamlanma, İsrail'in tüm kabileleri için değil.
Evet.
Fakat bu memleketlerde bulunan iki kabileyle ilgili gerçekleşmek üzere olan tamamlanma gelecekte İsrail'in tüm kabileleriyle ilgili.
Evet.
Asur sürgününde esir alınan, geri dönmeyen 10 kabile vardı. Babil'e giden iki kabileden sadece bir kısmı geri döndü.
Evet.
Büyük İskender zamanında bazı olaylara tanık oldular.
Evet.
Ancak kutsal kitap İsrail'in tüm kabilelerinden söz ettiğine göre gelecekte bir restorasyon ve tamamlanma olacağını bilmeliyiz.
Hepsi ülkeye ulaşmış olacak.
İsrail'in bütün kabileleri var olacaktı ve bu sözlerin peygamberlik ve gelecekteki bir eskatolojiye sahip olduğunu gösterir.
Doğru. Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi bir yorum almamız gerekiyor. Kısmi ve gelecekteki tamamlanmaya atıfta bulundunuz.
Evet.
Kutsal kitapta başka nerede kısmen gerçekleşmiş olan ve gelecekte gerçekleşecek olan diğer peygamberlikleri görebiliriz?
Evet. Ayat kardeş, Daniel kitabı örneğin özellikle son bölümünde peygamberliklerle doludur. 9'dan 11'e kadar olan bölümlerde Kuzey'in kralı ve Güney'in kralı hakkında okuduklarımızdan bahsedecek olursam. Kuzey'in kralı o zaman Yunanlıların egemenliğinin merkezini temsil edecektir. Büyük İskender.
Tamam.
Daniel bu sözleri yazdığında gelecekte gelecek olan bir peygamberlikten bahsediyordu. Çünkü Daniel bu sözleri Pers egemenliği günlerinde yazmıştır. Perslerden sonra gelen krallık Yunan krallığıydı. Güney'in kralı Mısır'ı temsil eder. Tarihi incelerken o zamanlar, örneğin milattan önce 500'den sonra Romalıların gelişine kadar Kuzey Kralı ile Güney Kralı arasında o zamanki Suriye bölgesi, Mısır bölgesi ve bu gibi arasında kaç savaş olduğunu biliyoruz. Daniel kitabında doğru bir şekilde bahsedilen birçok ayrıntı vardı ve bunlar Daniel kitabındaki programımızda incelenmişti. Ancak Daniel'de son zaman Güney'in kralı ona saldıracak dediğinde Sonun zamanı nedir? Son zaman. Daniel bunu söylediğinde gelecekte bir tamamlanma olacağı anlamına gelir. Bu kilise alındığında gerçekleşecektir. Parantez içinde bu kilise demek istiyorum. Daha sonra Tanrı İsrail halkıyla ilgilenmek için geri dönecek ve onlara şöyle diyecektir. Bakın, eviniz ıssız bırakılacak. Size şunu söyleyeyim. Rabbin adıyla gelene övgüler olsun diyeceğiniz zamana dek beni bir daha göremeyeceksiniz. Kilise insanların kurtarıldığı lütuf çağını almak için girer. Yahudiler, diğer uluslardan olanlar, tüm ülkelerden ve halklardan ve Rab Mesih'in gelip kiliseyi alana kadar insanları kurtarmaya devam eder. Bundan sonra dünya henüz sona ermeyecek. Rab bir kez daha dünyevi insanlarla ilgilenmek için geri dönecektir. İsrail topraklarındaki 2,5 kabileyle disiplin içinde ve büyük ve korkunç sıkıntı içinde uğraşmaya başlayacaktır. Sonra ortaya çıkacak ve İsrail'in bütün kabilelerini toplayacak. Bu bir peygamberlik örneğidir. Örneğin Yeşaya 9'da peygamberlikte hepimizin bildiği gibi şöyle dedi. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı harika, öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olacak. Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. Tamamlanmamış bir kısım var mı? Kesinlikle. O doğduğunda bu oğul Tanrı'nın oğlu. Bir insan olarak doğdu. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak.
Son bulmayacak.
Bu Mesih'in egemenliği sırasında yerine getirilecek.
Tamam. Bu ayetler için 1'den 8'e kadar bir başlık vermek istersek, o zaman İsrail topraklarını çevreleyen uluslara gelen yargılar olur mu?
Evet.
Sonra bize Hadrak ve Şam'ı duyduğumuz gibi bazı şehirlerin bir kısmını veya bir örneğini anlattı. Burasının Suriye olduğunu biliyorduk. Sur, Sidon, Lübnan'ın güneyindedir. Aşkelon, Gazze ve Ekron Filistin'deki şehirlerdir. Evet, buyurun.
Ayat kardeş, affedersiniz. İnsanlar bugünlerde bize soruyorlar. Bu sözler şu anda yerine getiriliyor mu? Örneğin Suriye'de meydana gelen yıkımı kastediyorum. Bazıları birçok kez peygamberliklerdeki bazı bölümlere işaret eder ve peygamberlerin bahsettiği şeyin bu olduğunu söyler. Ben katılmıyorum.
Tamam.
Çünkü bu konuşma sonla ilgili, şimdi değil.
Doğru. Yani buradaki konuşma tarihseldir. Büyük İskender'in zamanında yerine getirildi ve kilisenin alınışından sonra eskatolojik bir geri dönüşü olacak.
Alınışından sonra.
İster Irak'taki ister Suriye'deki terörist gruplar tarafından yürütülsün, bu bölgenin dışındadır. Son olayların ortaya çıkmasının yolunu açar.
Güncel olayları karşılaştıramayız. Peygamberliklerde bahsedilenlerle karıştırmamalıyız.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Sorumun amacı şu. Eğer Suriye, Lübnan ve Filistin olmak üzere 3 halkı işaret ettiyse nasıl olduğunu bilmek isterim. Bu halklar tarihsel olarak nasıl yok edildi ve düşmanlardan kim tarafından?
Tarihsel olarak bu özellikle Büyük İskender tarafından yapılmıştır. Bununla birlikte burada bahsedilen ifadenin şaşırtıcı olması vahyin doğruluğunu gösteriyor. 8. ayette şöyle buyurmuştur: Akın eden ordulara karşı evimin çevresinde ordugah kuracağım. Hiçbir kıyıcı bir daha halkımın üzerinden geçmeyecek. Çünkü artık halkımı ben gözetiyorum diyen tarih bize Büyük İskender'in Yeruşalim'e gidip gelirken Yeruşalim'e girmediğini veya onu harabe etmediğini ancak ona büyük saygı duyduğunu söyler. Ayrıca tarihsel olarak ilk kez girdiğinde başkahinin onunla tanıştığı söylenir.
Evet.
Kafasında altın süslemeli beyaz bir türban gördü. Sonra bunun ne anlama geldiğini sordu. Böylece ona anlamını açıkladılar. Bunun Yahudilerin ibadet ettiği Rabbin başkahini olduğunu belirttiler. Bu yüzden saygıyla eğildi ve o andan itibaren Yeruşalim'i yok etmeden Yeruşalim'e gidip gelmeye karar verdi ve bu şekilde 8. ayetteki muhteşem söz yerine getirildi.
Tamam. Bu üç halk tarihsel olarak Asurlular, daha sonra Babilliler, sonra da Büyük İskender tarafından ortadan kaldırılmıştır.
Evet.
Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
7. ayet. Ağızlarından kanı alınmamış eti, dişlerinin arasından yasak yiyecekleri alacağım. Sağ kalanlar Tanrımıza bağlanacak ve Yahuda oymağında bir boy sayılacak. Ekron Yevuslular gibi olacak.
Lütfen buyurun.
Bu ayetlerin geçmiş yargıyı ve gelecekteki yargıyı temsil ettiği konusunda hemfikiriz. Son noktayı göz önünde bulundurursak ki bu gelecekteki yargıdır ki bu da kabul ettiğimiz gibi yerine getirilecektir. Burada Filistin'i oluşturan şehirler hakkındaki yargılardan bahsediyoruz ve Rab 7. ayette bize şöyle der: ağızlarından kanı alınmamış Eti dişlerinin arasından yasak yiyecekleri alacağım.
Evet.
Yani yargının sonucu Rabbin bütün bu insanları yok etmeyeceğidir. Bazılarını tutacak, bu insanlar tövbe edecekler.
Onları putlardan ayırır.
Aynen öyle. Böylece putperestliklerini durduracaklardır ve Tanrımızın merhameti onları kabul etmesi ve Yahuda'da bir boy gibi olmaları, bir boy, bir prens anlamına gelmektedir. Kabul edilecekler ve bir yerleri olacak.
Tanrı'nın halkıyla.
Evet. Diğer şey ise Ekron. Çünkü İsrail'in şehirlerinden biri Yevuslular gibi olacak. Tanrı Yevusluların İsrail halkıyla birlikte yaşamalarını kabul etti.
Yevuslular Yeruşalim'in asıl sakinleriydi.
Yeruşalim'in asıl sakinleri, evet.
8. ayette durmamız gerekiyor. Çünkü bu bölüm için kutsanmış bir sondur. Şöyle der: Akın eden ordulara karşı evimin çevresinde ordugah kuracağım. Hiçbir kıyıcı bir daha halkımın üzerinden geçmeyecek. Çünkü artık halkımı ben gözetiyorum. Evet, buradaki konuşmacı Rab'dir. Evinde nasıl kamp kuracak, ne zaman ve nasıl?
Yeruşalim'in ileri geri yürüyen Büyük İskender'in seferlerinden sağ kurtulduğunu söylemiştim.
İleri geri yürüyen.
Peki ya gelecek? Rab gelecekte göründükten sonra tanrısal kalıntıları kurtardıktan ve onları kurtardıktan sonra onları tutacaktır. Çünkü yargı için toplanmış halklar olacak. Özellikle de kuzeyin kralı. Daha sonra Rabbin saltanatı sırasında bu bölge, bu şehir Rabbin halkı ilahi ilgi ve koruma ile kuşatılacaktır. Daha önce karşılaştığımız ayet uygulanacaktır. Ben kendim onun çevresinde ateşten sur ve içindeki görkem olacağım diyor.
Görkem olacağım.
Bu daha önce çalıştığımız kelimelerin yerine getirilmesidir.
O zaman bu insanlara gelecekteki bir kutsamadır.
Gelecekteki bir kutsama.
Teşekkür ederim Doktor Farid.
İsterseniz küçük bir şey ekleyeyim kardeşim.
Buyurun lütfen.
8. ayetin sonunda, çünkü artık halkımı ben gözetiyorum diyor. Sanki Rab ben her şeyi, yapılan kötülükleri görüyorum, görmezden geliyormuşum gibi gelebilir size. Ama hayır diyor, onları gözlerimle görüyorum ve aynı zamanda tanrısal olanları da görüyorum. Kötülüğün karşılığını zamanı gelince ödeyeceğim. Tanrı'ya sadık olanları da ödüllendireceğim.
Teşekkür ederim. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, bu bölümün sonunda ana noktaları olan bu bölümün kısa bir briefingini sizlerle bırakmak istiyorum. 9. bölüme ulaşmanın Zekeriya'nın peygamberliğinin 14. bölümde sona eren 3. bölümüne başladığımız anlamına geldiğini söylemiştik. 9. bölümde 1'den 8'e kadar olan ayetler 3 halk hakkında yargıyı temsil eden 1'den 7'ye kadar olan Ayetlerle karşılaşırız. İlk halkın burada Şam tarafından temsil edilen Suriye halkı olduğunu biliyorduk. İkinci halk Lübnan halkı veya Lübnan'ın güneyinde Sur ve Sidon'dur. Üçüncü halk Filistin halkıdır. Büyük İskender geldiğinde bu üç halk hakkında tarihsel bir yargı vardı. Bununla birlikte kilisenin alınmasından sonra bu insanların başına gelecek bir yargı var. Ayrıca Rabbim bu halklardan bir kalıntı çıkaracağını ve onları tövbe etmiş olan halkına katacağını, bunlara tanrısal kalıntı dendiğini ve 1000 yıllık krallığın kutsamalarına gireceklerini biliyorduk. Rab Filistin halkı hakkında 7. ayette bu halkın bir kısmını çıkaracağını söylediğinde ağızlarından kanı alınmamış eti dişlerinin arasından yasak yiyecekleri alacağım. Sağ kalanlar Tanrımıza bağlanacak ve Yahuda oymağında bir boy sayılacak. Demek istiyor ki putlara tutunan bu oymaktan bir kalıntı çıkarıp paganizmi, saf olmayan kanı, putperest kurbanlarının kanını unutturacak ve Rabbimize tutunacaklardı. Sevgili izleyiciler, şimdi gerçek Tanrı'dan başka herhangi bir Tanrı'yla ilişkili olabilirsiniz ve ona Tanrı diyorsunuz. Belki de günlük ibadetlerde tüketilirsiniz. Sonunda Tanrı'ya ibadet etmediğinizi, sizin için çizilmiş bir Tanrı'ya ibadet ettiğinizi ve o yolda yürüdüğünüzü keşfedeceksiniz. Ancak size söylemek isterim ki Tanrı sizi bu hatadan kurtarmak istiyor.
Evet.
Sizi bu ritüellerden koparmak istiyor. Böylece gerçek yaşayan Tanrı'yla tanışıyorsunuz. Tanrı'ya ibadet ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Gerçek yaşayan Tanrı'nın sadece kutsal kitapta bildirildiğini söylüyorum.
Evet.
Eğer Tanrı'ya ibadet etmek istiyorsanız o zaman onu bu kitapta, Tanrı'nın kitabında arayın. Gerçek yaşayan Tanrı kutsal bir Tanrı'dır. Gerçek yaşayan Tanrı doğru bir Tanrı'dır. Gerçek yaşayan Tanrı sevgi dolu. Gerçek yaşayan Tanrı, Mesih'in çarmıhtaki kefareti aracılığıyla günah sorununa bir çözüm bulmuş olan bir Tanrı'dır. Gerçek yaşayan Tanrı bu dünyaya geldi ve yaşadı. O insan biçiminde yaşadı. Mesih beden almış Tanrı. Gerçek yaşayan Tanrı sizi ona gelmeye çağırır. Günahlarınız bağışlansın diye birçok yere seyahat ederek kendinizi... Ama Mesih'in çarmıhtaki işini kabul edin, böylece günahlarınız bağışlanacaktır. Gerçek Tanrı budur ve o gerçek Tanrı'ya ve Mesih'e beden almış olan Tanrı olduğu için imanınız vardır. Ve Mesih'in çarmıhtaki kefareti cennete pasaport sahibi olmanız demektir. O olmadan kimsenin cennete gitme ihtimali yok. Bu sebeple mevcut durumunuz hakkında yeniden düşünmenizi ve bilmenizi öneriyorum. Gerçek yaşayan Tanrı'ya ibadet ediyor musunuz? Mesih'le gerçek bir ilişkiniz var mı? Günahlarınız bağışlandı mı? İlahi doğruluktan zevk aldınız mı? Düşünün ve karar verin. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
للورى خل وحيد ما له أصلا نظير، حبه حب وطيد لا يكافى بالكثير. أي خل مات منا عن خليل ففداه، إنما يسوع عنا مات إذ كنا عدا. عاش في الأرض فقيرا ربنا فادي الخطى، وارتقى عنها جليلا يستجيب من دعا. عن قريب سوف يأتي ونراه بالعيان، عند ذا ندرك كيف حبه فاق البيان.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.